Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Keloğlan ve Zeka Taşı. Bir zamanlar köylerin birinde Keloğlan adında akıllı ve saf bir delikanlı yaşardı. Anasıyla birlikte mütevazı bir evde yaşayan Keloğlan her zaman iyilikseverliği ve zekasıyla bilinir, köylüler ona güvenirlerdi. Günlerden bir gün köyün meydanında bir haber duyurdu. Padişah ülkesinde yaşayan en akıllı kişiyi bulmak için bir yarışma düzenliyordu. Padişah bu kişinin zeka taşı denilen sihirli bir taşı bulup getirmesini istiyordu. Söylentiye göre bu taş bir dağın zirvesinde saklıydı ve sadece gerçekten zeki olan kişi bu taşı bulabilirdi. Keloğlan bu haberi duyar duymaz annesine koştu. "Anneciğim, ben bu taşı bulmaya gidiyorum," dedi kararlı bir şekilde. Annesi, "Oğlum, yol çok zorlu. Hem bu taş gerçekten var mı kimse bilmiyor," diye endişelendi. Ama Keloğlan kararını çoktan vermişti. Annesine veda ederek yola çıktı. Uzun süre yürüdü. Dağlar aşarak taşın saklı olduğu yere doğru ilerledi. Yolda karşısına yaşlı bir adam çıktı. Adamın sırtında bir çuval, elinde bir değnek vardı. "Evlat, nereye böyle?" diye sordu yaşlı adam. "Zeka taşı bulmaya gidiyorum," dedi Keloğlan. Yaşlı adam gülümsedi. "Eğer gerçekten akıllıysan taş seni bulur," dedi gizemli bir şekilde. Keloğlan bu sözü anlamasa da yoluna devam etti. Günlerce dağları, dereleri geçti ve sonunda taşın saklı olduğu mağaraya ulaştı. Mağaranın kapısında dev bir aslan yatıyordu. Keloğlan korkmadan aslanın yanına yaklaştı ve onunla konuşmaya başladı. "Hey koca aslan, bu mağaranın içinde zeka taşı varmış. Ben bu taşı almak için geldim." Aslan şaşırmış bir şekilde Keloğlan'a baktı ve kükredi ama zarar vermedi. Çünkü Keloğlan'ın saf kalbi ve cesareti aslanı etkilemişti. Aslan mağaranın kapısını açtı ve Keloğlan içeri girdi. Mağaranın içerisinde parlayan bir taş gördü. Tam ona uzanacakken taş kayboldu. Keloğlan düşündü, düşündü ve sonra aklına yaşlı adamın söyledikleri geldi. Eğer gerçekten akıllıysan taş seni bulur. Bunun üzerine taşın peşinden koşmak yerine mağaranın ortasında oturup sabırla beklemeye başladı. Bir süre sonra taş kendi kendine Keloğlan'ın önünde belirdi. Keloğlan taşı aldı ve köyüne döndü. Padişaha taşı götürdüğünde herkes onun zekasına hayran kaldı. Keloğlan zekası ve sabrıyla sadece taşı değil herkesin saygısını kazanmıştı.